Hoş geldiniz arkadaşlar kanalıma tekrardan.
Muhammed abicim giriş yapmak ister misin?
Abi ben yapmayayım ya.
Hadi abicim yap bak hadi. Tüm takipçilerimiz seni istiyor.
Abi. Allah Allah.
Oğlum konuşsana turist.
Evet hadi.
Tamam.
Oğlum konuşsana turistlerle.
Tamam bak bu sefer Ensar abinin aldığı kostüm gelmedi.
Abicim giriş yapsana, başlattırma şimdi Ensar abine.
Merhaba arkadaşlar.
Çok güzel bir başlangıçtı arkadaşlar.
Nasıl Eudora oynanır onu göstereceğim.
Arkadaşlar bu arada Muhammed de Eudora global sıralamalarda oynayan bir arkadaşımız. Kardeşimiz.
Evet, sadece TR değil, globalde de üst ligler, üst sıralarda.
Kostümü kesinlikle deneme değildir. <laughs>
Kostümü deneme kartı değil, ömürlük üstünedir.
Evet. Gönül isterdi ki bu kostümü Ensar abi aldı deseydim ama almadı. Cimri bir abimiz, ne yapalım?
Abim çekiliş yapacağız diyorum. Bir sana mı çekelim amına koyayım <laughs> çekilişini?
Hakan abi bak. Al sana.
Aa. Aa.
Terbiyesiz espri yapma.
Arkadaşlar bu arada JAWHEAD güzel bir hero aslında. Oynanabilir bir hero. Meta'da olacak bir hero.
Hakan azıcık geride kal kardeş.
Mesela şu. Bak. Hop öldü. Bu. JAWHEAD budur abi.
Gel buraya.
İşte kör ama hünkârı gördünüz.
Ay Koramet.
Kor Ahmet öldürdü bizi. Allah. <laughs> Tamam bunu görmediniz.
Ensar abi ne yaptın ya?
<laughs> İnfazım.
Eleanor Bela. Bela. Ey.
Aga.
Kafana bela ey.
Çok güzel bir ulti atabilir aslında JAWHEAD. <laughs>
Evet. Şu an yaptığı şey hiç mantıklı değil ama.
Aynen.
Çok güzel bir yere ulti açtım, hiçbiri çıkamıyor orada. <laughs>
Kafasına bir tane minyon. Aga can. Ulan gerizekalı adam ya. <laughs> Mami atacaktı bana geldi ya.
Geldim geldim.
Abi ben çok şanslıyım ya bu konularda.
Muhammed senin için birini çekeceğim. Kimi istiyorsun abi?
Abi hangisini çekersen tekleyeceğim bak.
Bitmeyen savaşta başlayabiliriz.
Tank hariç lütfen.
Al bunu tekli o zaman abicim. Ama saflaştır attı.
Evet abi.
Tamam sıkıntı yok, geldim ben. Ya at at at, tuşa basıyorum atmıyor. Tamam Allah'tan attı.
Pardon, özür dilerim.
Yayında küçük bir aksama oldu.
Evet.
Onu bir de ben stunladım. O adam ulti atamadı. Çok güzel.
Ne yapıyor bu? Öldü. Yanlış kule altında ulti atıyorsun bebeğim. Ne yapıyorsun?
Hani onu boş verin.
<laughs>
Şu Estes'e gelin la.
Tam gelmeye çalışıyoruz ama kanka da.
Gelemiyorum, çok yavaşladım.
Aga bırakın onları, canları toplayın.
Çek bakayım abi.
Canları toplayın abi.
Gerçekten bir oyun.
İnfazımla senin hasarını tamamladım Hakan. Ne diyorsun? Veya kendi hasarımı tamamladım ama kill sana gitti.
Aynen kardeşim. <laughs> Sanki biraz öyle oldu.
Oo, Tigreal güzel korudu. Neyse ben öldüm, hiç sıkıntı. Aa, ölmedim lan. Şunu atıp kalkan kazanırsam kaçarım ben buradan. Çok güzel. Ya beni bir bırak la. Şunu doşlayabilir miyim?
Neden? Neden şimdi ulti onu anlamadım.
Gerizekalı bir de buraya çekti.
Aga.
Hayatın hatasını yaptım.
Gel gel.
Hakan. Bana bir şey kestirin be.
Hayır öleceğim.
Kardeşim gider ayak bir ulti açtım.
Teşekkürler.
Sıçramasınlar sağa sola. Ortalığı da fazla kuş pisliği yapmayın.
Sen gel bakalım sen. Sen hep aralardasın.
Saf attı.
Arkadaşlar Jawhead oynamak isteyenlere tavsiye ediyorum. Gerçekten güzel bir hero. Stun'ı falan hoştur. Çok hoştur ama bana ne. Hop hadi geri. <laughs>
Oha nasıl gelmedi lan o?
Of, o nedir lan?
Kim yaptı o oyunu?
Tamam ben onu attım. Oğlum beni kim kaldırdı? <laughs> Kanka bu arada ölenlerden biri gerçekten yazabilir mi ya? Takip etsinler kanka.
Tamam, ben birazdan öleceğim zaten şimdi. Şunu kesmem lazım. Mana problemim var çünkü.
Bu gece de yüklerim videoyu.
Bir hayli fazla. Teşekkür ederim.
Ha, beni bir bırak la. Güzel, Estes düştü. Estes ilk de yok, ikinciye düşmüş. Karşıda da bir tek Estes farmı iyi ya.
Get deli soyka.
Tamam, ben öldüm.
Bizde Hakan olduğu için bu oyunu her türlü alırız ya.
Hayır. <laughs>
Çünkü Hakan.
Aga o kule öldü.
Yoğurtup yazıyorum.
Şimdi buna laf verirlerse çok utanırım. YouTube yazdım için.
YouTube ne oğlum? Tövbe yarabbim.
Bilerek yazdım. Bilerek yazdım baba. Espri yaptım.
Get get. Gel şimdi ne yapacaksın?
Ya bu adam niye her defasında saflaştır atıyor?
Şimdi ne yapacaksın oğlum?
Aga infaz attım onu.
Oğlum biri vursa ya şuna.
Aga infaz attım, evlenmeyin.
Geldi çaldı ya ama. Abim niye çalıyorsun?
Abi çok kötü konuşuyorsun.
Çok kötü oynadım ya.
Ayıp sana.
Yalnız bir şey değil mi? Estesleri var, sıkıntı.
Hiç sıkıntı yok.
Nereye sıkıntı oldu ya. Rahat olsana.
Bir de ben çektim onları mami, çıkamıyor adamlar.
Okey. Taning.
Hünkar abi bana bir tane mami deme lütfen.
Tamam abicim, özür dilerim sana öyle dediğim için.
Babam çok kızıyor. Hep bana mami diyenlere kız diyor.
Tamam abicim, özür dilerim babandan ve senden.
Tamam, teşekkür ederim abi.
Baba tam support ya.
Atayım mı onu? Atacaktım lan onu. Kaç!
Şu aşağıdaki ormanı alayım aga.
Ne yapıyorsun Tigreal? Abi tuttu beni. <laughs> Harika bir oyun.
Ya gireyim mi şuna direkt kule altı ya?
Kenarda var ya acayip dövüyorum bana da.
Abi döndüreyim mi?
Oğlum senin buraya gelmemen lazım. Salak mısın sen ya?
Salak lan var be.
Lütfen kötü hitaplarda bulunmayalım.
Hakan bir daha lütfen.
Özür dilerim.
Bak Muhammed abicim senin kulaklarından asarım tavana ya.
Alın şunu.
Pardon Hünkar abi. Ama çalmayı çok seviyorum. Ensar abi öğretti bana bunu.
Abim.
Kısım. Neden böyle yapıyorsun kısım?
Alın yiyin mami. <laughs>
Abi niye böyle yaptın ya? İksir aldım oh.
Arkadaşlar saldırın. <laughs> Ne oluyor? Aman Allah'ım. Kan gövdeye götürüyor resmen. Alın şunu.
Ya bu da özellikle benim bekliyorsun hemşerim ya.
Manyak mısın? Ne boksun hemşerim. Bu da üstüme çal.
Ya oğlum çal. Tüh lan. Geri zekalı. Bir çalmasan var ya.
Minyonlar girin siz, ben geliyorum.
Bence bu oyunu bir tık daha uzatabiliriz ya. Bir fight daha döndürebiliriz.
Uzasın uzasın.
Evet ben bayağı bir kasıldım. Çok güzel olacak bence.
Aynen.
Hakan sen git öl. Sen git öl kanka. Çıkın bir Ensar ölsün. Ne yapıyorsun? Bak ölün aga, hepiniz ölün. Ben tutarım tek başıma.
Hakan.
Ben anlamlı bir şey için öleceğim şu anda.
Okey.
Çok önemlisin Hakan. Ya git öl, Allah için öl ya. Şimdi adamlara kill verecek bak. Önemli bir şey için öleceğim dedi ya. Bak seyret Hakan'ı seyret.
Öldü.
Ha, önemli bir şey aynen. Saberi kastırmak için öldü. Bravo.
Özür dilerim.
Arkadaşlar
Hiçbir tarafından düşünememiştim.
kuşta beyin var, Hakan'da yok.
Teşekkürler.
Bak çok üstüme geliyorsun, yapma bak.
Abi az kaldı ölüyordum ha.
Yalnız var ya üf, çok sağlam itemler çıktım da. Oğlum bir geri çekil, bitirmesinler lan oyunu. Ölü. <laughs>
Tamam da ben seni açacağım zaten.
<laughs>
Ben ne yapıyorum abi ya?
<laughs> Pardon aga.
Kanka şu canıma bak.
Pardon kanka.
Oğlum tutun tutun. Oyunu tutun lan.
Kafasına. Oğlum abin kastı lan, hayırdır. Gel bakalım. <laughs>
Kanka Tigreal arkada kaldı. Yavuz onu kesti tamam.
Nerede lan? Ha kestim onu.
Hı hı. Ensar'a bak hala Saberi koşturuyor ya.
Ben ona gireceğim ya. Sıra bende. Gelsene oğlum. İyi ben gidiyorum. <laughs>
Ensar abi dondurayım mı onu?
Abi gerek yok be. Geliyorum arkadaşlar oraya. Geliyorum. Geliyorum.
Aha Yavuz her zamanki klasik işini yaptı kardeşim. Başlattım burada fight'ı. O yanınıza kayamaz sizin.
Dış. Alev atışını öldü.
Sektir sektir sektir.
Üf ne vuruyorum lan?
Lan beni atma geri zekalı. Neyse kule bende, kule bende, hala tanklıyorum kuleyi.
Ananı avradım.
Öldüm.
Tamam tamam çık çık.
<laughs> Kule çok
Aga vurmayın kuleyi de bitirmeyin ya.
Teşekkür ederim cidden.
Hakan bravo yani, yaptığın iş yani. <laughs> Kuleyi tanklayayım dedim, direkt öldürdü kule. Aga Midas'ın kılıcının pasifi geldi üstüne. <laughs> Öyle kesti kule. Düşünün yani ne kadar vurdu. Bakalım 3.5K vurmuş kule.
Hakan abi yüzünden oyun bitecek.
Hakan abi milyon kessin abi.
Hayır oğlum.
Abi git şuradan. Vur vur Hakan'a vur Hakan.
Oğlum şu Hakan'ı.
Oğlum vurmasın bak. Ben ölürsem oyun biter abi.
<laughs> Abi ne yapıyorsunuz burada? Çık. <laughs>
Abicim ne oluyor orada? Ne olur beni atma. Geri zekalı gitti git geri zekalı. <laughs> Bak.
<laughs> Şunu alayım ben.
Aptal ya.
Kardeşim yine global bir ulti açtım buraya. Kimler görür burayı? Şöyle bir infaz alalım.
Aha yanlışlıkla Saber'e attım, gördün mü?
Beni ya. Oyun bitti oyun. Oyun şu an gitti yani cidden.
Salak mısın oğlum sen? Beni bir götür. Ne yapıyorsun ama? <laughs>
Ya Saber ya Allahsız.
Allah adam ölmedi lan.
Ya bu adam tamam mı? Arkadaşlar bu adam cibiliyetsiz bir adam. Bu oyun her şeyi <laughs> bana atıyor ya.
Tamam salın beni, ben gideceğim.
Ne olmuş?
Ne bileyim salın beni gideceğim dedi ama. Özür dilerim.
Al Ensar abi bunu al.
Abi 200 gold buradayım ha.
Yok şurada.
Oğlum Yavuz ne yapıyor şu an? Yavuz ne yapıyorsun sen?
Abi bari adamın üstüne atayım da stun gitsin.
Ay. <laughs> Abi Tigray gelecek, dikkat edin komboya. <laughs> Oğlum.
Abi yapacağın işi yapın.
Oğlum bak atma Hakan'a, Hakan'a atma. Oyunu kaybederiz bak.
<laughs> Kaybedelim.
Hakan geliyorum, gir vur kardeşim hepsine.
Yapma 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 ne olur yapma.
Hayır. Hakan'ın üstüne ittim pardon. <laughs> Ya.
Bravo işte bu kadar bebeğim ya. Gel gel kurtaracağım mı gel. Gel lan buraya.
Ama sende nasıl kaldım ama kardeşim ya.
Aga minyon temizlemeyin ya, bir tur daha gelir bunlar.
Aynen ben gidip öleceğim ya.
Beni atıp atıp duruyor.
Muhammed ne yapıyorsun abicim?
Abi dedim öldürürüm de öldüremedim onu ya.
Vurma bana. Abi kuleyi temizler misiniz lütfen? Bekliyorum.
Tam Muhammed al bunu diyecektim. Sen büyüyünce Hakan abin gibi olma tamam mı abicim?
Tamam abi.
Bak bana vuracaksan gel o zaman savaşalım, öyle öldür.
Ne yapıyor bu orada?
Ölmeye çalışıyorum. Heh.
Çıkın gel aga sen öldün de şimdi mahvoluruz yalnız ha.
Ha.
Aa Yavuz yine geldi.
Aa, o da öldü.
Ya Yavuz Allah kahretmesin. Yavuz nereye gidiyorsun Yavuz?
Arkadaşlar saldırıdan
Yavuz Yavuz. Neyse şunu çekeyim. Bak yine bana ulti attı bak.
fırtına çıkmak istiyorum.
Dengesiz ya.
Fırtına güzel gidiyor çünkü.
Ne oldu lan? Turşu. Sen de bir öl.
Tamam beyler, zorlamayın adamları ama ya. Ayıp oluyor ha.
Nereye götüreceksin şimdi bizi? Gerizekalı. Saçma sapan işler yapıyorsun. Dur şuna bir infaz atayım.
Vurmayayım bilerek öldürmüyorum onu, onu öldür.
İnfaz! <laughs> Çık çık.
Abi milyonları kesmeyin o zaman.
<laughs> Kesme kesme çık.
Ben bunu atarım kanala bu arada.
Atılır da uzun oldu biraz.
Güzel oyun oldu.
Arkadaşlar Hakan böyle.
Abi ben Hakan abiye şu an çok sinirlendim.
Gel Muhammed gel al abicim. Bak ulti multi atıyor.
Abi ult attı, gördün mü?
Evet şimdi oyunu vereceğiz Hakan abinin yüzünden.
Oğlum ne çok milyon var lan. Ne çok milyon var.
Kessem var ya şu an canım kesmek istedi şu milyonları.
Hayır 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 geri. <laughs> Abi bir yandan bir gitsene sen bir. Git ya.
<laughs> Ne yapıyor bunlar?
Bak. Ultiyle hepsini keseceğim milyonları.
Ben Ensar abinin çok şakacı olduğunu anladım ama iksir aldım.
Yavuz stun. Kes onu. Tamam. Oğlum ne salak adamsın sen Saber ya.
Aha Hakan'a penta girdim kule altına Hakan. Salın aga çocuğa pentayı. Bak infazım var atmıyor.
Ya amına kodum. <laughs>
<laughs>
Ya adam AFK ya.
Elinize sağlık arkadaşlar. Arkadaşlar videonun sonuna geldik. Çok eğlenceli bir video oldu. İzlemenizi tavsiye ederim. Abone olmayı unutmayın. Yorum yapmayı unutmayın. Görüşürüz ya.
Ya görüşürüz.
<laughs> Yine görüşürüz ya.